Efendim merhaba yeniden. Deneyimlerimizin, yani hayattaki tecrübelerimizin her birimizin yaşamında, düşüncelerinde, duygu dünyasındaki etkisi ve önemi yadsınamaz boyutta. Çok sayıda bununla ilgili sözler var. Mesela bir tanesi Tolstoy'dan gelebilir bu video içerisinde. Ne der Tolstoy? Tecrübe sahiplerinden faydalanın çünkü onlara çok pahalıya mal olmuş şeyleri size ücretsiz verirler gibi. Deneyim çok önemli. Çünkü zamanı iyi değerlendirme ya da zamanı e, en iyi şekilde kullanabilme adına çok güçlü bir materyal. Mesela iş yerlerinin camlarında veya şirketlerde e, bir pozisyona çalışacak e, kişi arandığı zaman bunun ilanı duyurulduğunda nasıl bir ilanla karşılaşıyorsunuz? Mesela işte tecrübeli tezgahtar aranıyor, tecrübeli halkla ilişkiler uzmanı aranıyor, tecrübeli yönetici aranıyor e, gibi birçok e, yerde, durumda aslında karşımıza e, çıkıyor. Yabancısı değiliz. Peki tecrübe yaşla mı ilgilidir yoksa yaşanılanlarla mı ilgilidir? Her ikisi için de denebilir. Fakat yaşanılanların özellikle insan üzerinde bırakmış olduğu olumlu ya da olumsuz etkilerle hayatı yorumlayışıyla bence çok daha e, ilintilidir. Çünkü bakıyorsunuz belki yetmiş seksen yaşında olup da yaşına e, hak edecek şekilde davranmayan, konuşmayan, e, o davranışları e, gösteremeyen, bir olgunluk gösteremeyen, en azından bir hayat tecrübesine sahip, e, görmüş geçirmiş diyemeyeceğimiz insanlar olduğu gibi e, çok daha genç yaşlarda çok daha olgun bir karaktere, kişiliğe ve bir bilgi birikimine sahip olan insanlar yok mu? Tabii ki var. Herkesin aslında yaşıyla doğru orantılı olarak bir tecrübesi var. on yaşındaki bir insanın on yıllık bir tecrübesi var. İşte kırklı yaşlarında, otuzlu kırklı yaşlarında bir insanın bu kadar tecrübesi var. altmışlı yetmişli yaşlarda insanların ona göre bir tecrübesi var ama sadece zaman olarak yaşı baz almış olduğumuz zaman bu çok da deneyime ve gerçekten hayatı kolaylaştıracak bir tecrübe algısını bence çok oluşturmuyor. Hayatımızı daha kaliteli, daha güzel, daha yaşanılır, daha insan olarak yaşamak, daha sağlıklı bir şekilde yaşamak ve bu yaşamı günü geldiğinde sahibine iade etmek için deneyimlerimizden faydalanmak gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağızdan önce aslında deneyimlerimizi nasıl oluşturuyoruz? Deneyimlerimiz nasıl ortaya çıkıyor? Gelin biraz bundan bahsedelim. Bunu anladığımız zaman emin olun ki hayata bakış açımız da o oranda değişecek ve yine bir farkındalık oluşumunu anında yaşayarak e, deneyimlemiş olacağız. Hadi buyurun. Duygularımız, düşüncelerimiz var. Bunları çok konuştuk. Davranışlarımızdaki etkisini konuştuk. Bir de dış uyarıcılar var.
Bu dış uyarıcılar bizim zihnimizde olanları, gördüklerimizi, duyduklarımızı yorumlamamızı sağlıyor ve zihnimizden düşünceler, görüntüler çok hızlı geçiyor. Bunun için farkında değiliz aslında bu oluşum sürecinin. Bunu yavaşlatmaya çalışacağız şu anda. Bunu yavaşlatarak farkında olmayı, bu algıyı oluşturmayı sağlayacağız ve dolayısıyla da deneyimlerimizi nasıl bize yararlı hale getirilebilir? İşte bugün bunu konuşuyor ve öğreniyor olacağız. Sabah üst kattaki komşunuzun e, evi süpürürken o elektrik süpürgesinin sesiyle ve yere değmiş olduğu, e, yere değme suretiyle oluşturmuş olduğu odanızdaki sesiyle uyandınız. Hemen bir yorum yapıyorsunuz. Mutfakta e, anneniz, işte eşiniz, e, herhangi bir kişi, ailede birlikte yaşamış herhangi bir kişi, yaşamış olduğunuz herhangi bir kişi e, mutfakta bir şeyler pişiriyor. Kahvaltı için veya işte öğle yemeği, akşam yemeği için, hangi vakitteyse. Onun e, mutfaktan gelen o yemek kokusuyla, o mutfaktaki tava tencere sesiyle, kaşık sesiyle, belki fokurdayan bir suyun, bir çaydanlığın sesiyle hemen ne yapıyoruz? Zihnimizde bir yorum oluşturuyoruz. Zihnimizde bir yorum yapıyoruz. Sabah kalktınız, e, bulutlu bir hava, serin bir hava, güneş yok. Hatta öyle ki o kadar çok uyumanızı sağladı ki bu hava, kalktınız neredeyse saat öğlene yaklaşmış ve siz sabahın hala ilk seher vakitlerinden biri olduğunu zannediyorsunuz. Hemen zihnimiz bunu yorumluyor. İşte bu dış uyarıcılara zihnimizde yapmış olduğumuz yorumlarla bir duyguya giriyoruz. Hemen bir duygu kalıbı oluşuyor. Kalıp diyorum çünkü hepsinin bizim zihnimizde aslında bir anlamı var. Kokuların anlamı var, renklerin anlamı var, seslerin anlamı var. Bunlarla ilgili aslında bir çapa oluşturuluyor ve bu çapa değiştirilmediği süre içerisinde hep aynı duyguyu yaşamamıza sebep oluyor. Bu anlamlaştırdığımız durumların bizde oluşturmuş olduğu duygu tepkilerimizi meydana getiriyor. Bazen şunu danışanlarımızla veya eğitimlerimize, seminerlerimize katılan kursiyerlerle, katılımcılarla konuşuyoruz. İşte duygu, düşünce, davranış üçlüsünü ve hayatımızdaki etkisini anlatıyorum. Gelen sorulardan birisi şu oluyor. E tamam, duygularıma yöneldim, onları tanıdım, düşüncelerimi kontrol etmeye çalışıyorum ama olmuyor. Bir şekilde ben o düşünceden kurtulamıyorum. Evet, duyguyu belki biraz tolere edebiliyorum, e, onu kontrol altına alabiliyorum. O otokontrolü sağlamaya başladım veya artık sağlayabiliyorum. Fakat ben yine olumsuz bir düşünceden, e, olumsuz bir fikirden e, maalesef ki kurtulamıyorum ve bu hayatımı olumsuz yönde etkiliyor.
İşte burada ne yapmak gerekiyor? Burada düşünceleri ve duyguların anatomisini inceledik. Onların e, yapısını, neyden kaynaklandığını inceledik ve hayatımızda istediğimiz gibi etkisi oluşmadıysa bu defa ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bir adım daha geriye geliyoruz ve dış uyarıcıları yorumlamaya başlıyoruz. Çünkü zaten bunun yorumlayışıyla öbür adımlar oluşuyor. Bazı insanlara duyguları ve düşünceleri e, tanıtmak ve onlarla ilgili yorum yapmak yeterli olurken bazı insanlarda evet bir tık daha öteye gitmek gerekiyor ve işte dış uyarıcıları yorumlamak bizim bu sistemi harikulade yönlendirebilme, kanalize etme ve travmalarımızı iyileştirebilme, korkularımızla yüzleşebilme, onlardan kendimizi arındırabilme, özgürleştirebilme, cesaret kazanabilme duygularını, durumlarını da beraberinde getirecek etkiye dönüşüyor. Deneyimleri elde ederken, bunları çapalarken hayatımıza, zihnimize, duygularımıza bu dış uyaranları yorumlama sürecinde genelleme işlemi çok büyük etkiye sahip. Yani bizim zihnimiz genelleyebiliyor. Daha doğrusu genelliyor ve bunu müthiş bir hızla, müthiş bir süratle ve müthiş bir şekilde yapıyor ve biz bunu anlayana kadar işte birçok şey gelmiş geçmiş ve olmuş oluyor. Sonra da diyoruz ki olmuşla ölmüşe çare yok. Ya kabullenmeyi, ya rıza göstermeyi veya da bununla yaşamak zorunda olarak bir mecburiyet durumuna girmek zorunda hissedebiliyoruz kendimize. Sınırsız düşünebilme yeteneğine sahip olduğumuz için, çok hızlı düşünmek gibi bir e, nimete sahip olduğumuz için bunların yaşatmış olduğu e, bazı olumsuzlukların getirmiş olduğu etkiler. Genelleme bunlardan bir tanesi. Mesela sosyal medyada e, fenomen olmuş insanlar var. Bunlar e, fenomen oldukları e, o durumları aslında paylaşarak bunu yapıyorlar. Mesela e, çocuklarıyla ilgili e, paylaşımlar yapanlar, ilişkilerle ilgili paylaşımlar yapanlar, e, yaptığı çalışmalarla ilgili, uzmanlık alanıyla ilgili çalışmalar yapanlar, insanlardan e, onların ihtiyaçlarına dokunduğu ve fark edildiği için bir süre sonra bir yükselişe geçiliyor ve zannediyoruz ki o insanların hayatı sadece orada gördüğümüzden ibaret. Orada çok e, ilgili güzel bir anne baba profili çizebiliyor. E, güzel bir evlat profili çizebiliyor veya işinde uzmanlaşmış bir insan profili çizebiliyor ve zannediyoruz ki bütün hayatı böyle. Evinde her şeyi mükemmel yapıyor. Kendi eşiyle, çocuklarıyla ilgi, e, ilişkisi e, şahane, sıfır hata. E, insanlarla ilişkisi aynı şekilde. İşte bu genelleme yapıldığı zaman bu defa biz kendimizle ilgili e, kötü tecrübeye sahip olabilecek e, bu dış uyarıcıları bu anlamda hayatımıza dahil ediyoruz. Evimizde bir şeyler aksadığı zaman kendimizi bir kıyaslamaya gidiyoruz. Diyoruz ki o da yapabiliyor.
Şu anda bakın ekranda gördüğünüzün dışında burada başka bir ortam daha var. Üst kattaki ofisin gelen sesleri var. Oraya gelen insanların gülüşme sesleri, bağırma sesleri, e, gürültüleri var. Yan odada yapılan bir görüşmenin, bir seansın sesi belki duyulabiliyor. O arada kapı çalıyor, birisi gidip kapıyı açıyor. E, birçok şey var fakat buraya yansımıyor. Biz burada görünmeyen her şeyi hem hayatta e, olmadığıyla ilgili bir genelleme yaparak veya bununla ilgili böyle olması gereken bir düşünce modeli, e, bir e, hayat stili varmış gibi düşünerek buna belki zorlayabiliyoruz kendimizi ve dolayısıyla dış uyarıcıların bizdeki yorumlayışı da bu şekilde oluyor. Her saniye beynimize e, hücum eden milyarlarca e, bilgiye maruz kalırız ve dolayısıyla da beynimiz bu milyonlarca bilginin büyük bir çoğunluğunu görmezden gelir. Yani siler. Yani unuturuz. Unutmuş olduğumuz şeylerin aslında altyapısı budur. Bizim hatırlamış olduğumuz şeyler veya sürekli e, farklı durumlarda bile aynı duyguyu, aynı hissiyatı e, bizde oluştuğunu düşündüğümüz durumlarda ise aslında o e, olayla ilgili, o durumla ilgili ne düşündüğümüzü hatırlarız. İşte dış uyarıcıları yorumladığımız halini hatırlarız. Mesela e, bir olayı hatırladığımızda aslında bizim orada dikkatimizi ne çektiyse veya e, o olayda bizi ne etkilediyse e, onu hatırlarız ve ön plana hep o çıkmaya başlar. Farklı şeyler yaşansa bile biz o duyguyu sürekli ön plana çıkarmaya, çıkarmaya devam ederiz ve hayatımızı da farklı olaylar yaşayıp aslında aynı şekilde tepkiler verdiğimiz bir hale dönüştürürüz. Bunu bilim şu şekilde açıklar. İnsanın zihninde tam veya kesin bir anı yoktur. Kendi geçmişimiz sürekli hareket eden bir obje gibidir. Ve aslında bu her anıyı hatırlayışımızda değişir. Çoğu insan bu değişimi farkında olmadan yapar. Bu defa yaşamış olduğu e, her şeyle ilgili herkes de aynı şeyi düşünüyormuş veya aynı şeyi yaşıyormuş gibi bir his oluşur. Özellikle çok fazla kaygı duyan insanlarda bu durum e, çok daha yoğun yaşanır. Ne yaşarsa yaşasın kaygılı insanlar hep olumsuz yönünü düşünmeye meyillidir. Bugün bir şey olur, olumsuz bir tecrübe edinir, bir deneyimleme yaşayabilir veya istemiş olduğu bir şeyin gerçekleşmemesi hususunda alakası olmayan başka bir şeyi buna bağdaştırarak ya yine aynı şekilde olursa diye bir endişe durumu ortaya çıkarırlar ve dış uyarıcıları aslında bu şekilde yorumlayarak böyle bir duygu, dolayısıyla da tepki geliştirirler.
Mesela diyelim ki kaygılı insana veya bu şekilde nasıl bir deneyim, e, örneği sergiliyor? Onunla ilgili bir örnek vereyim. E, siz diyelim ki bir yerden alışveriş yaptınız, yiyecek bir şeyler aldınız ve, e, o yiyecek, e, paketli olsun açık olsun fark etmiyor. Bozulmuş, e, tadı değişmiş ve artık insana zarar verebilecek bir hale gelmiş olsun. Bunu aldığınız yere, e, götürüp iade etmeyi veya bunu dile getirmeyi tercih etmeyip başka başka alışveriş yaptığı yerlerde aynı ürüne bakıp da ben bunu daha önce aldım böyle böyle çıktı diye sanki oradan almış gibi ve, e, o deneyimi orada elde etmiş gibi bir tavır sergileyebiliyorlar. Bakmış olduğumuz zaman çevremizde yok mu? Kesinlikle var. Sonra o ürünü aldığı yerdeki sorumlu kişi veya personel bunu bizden ne zaman aldınız diye sorduğunda bu ürünü, hayır ben buradan almadım, şuradan şuradan aldım gibi bir açıklama yapıyorlar ve aslında bu bakmış olduğunuz zaman bir iletişim bozukluğudur, bir davranış bozukluğudur. Bunu gitmiş olduğu yerle veya bu problemi yaşamış olduğu yerle çözmek yerine başka insanlara bunu sanki onlarla yaşamış gibi anlatmak çok da sağlıklı bir davranış değildir. Ve işte söylemiş olduğum tarzdaki deneyimleri biz böyle elde ederiz. Bir önceki yere gidip de o problemi yaşamış olduğu işletmeyle, iş yeriyle ilgili bunu çözmesinin önündeki engel de yine yaşamış olduğu kaygılardır. Şunu düşünürler bu defa. Ya gittiğim zaman benimle ilgilenmezlerse, ya ürünü iade etmek istediğimi veya paramı geri almak istediğimi söylediğimde kötü bir tepkiyle karşılaşırsam, kötü bir muamele görürsem. Çünkü neler duyuyoruz, neler görüyoruz. Ya haberlerde insanlar hakkını arıyorlar, e, ve bir araba dayak yiyorlar, e, vuruluyorlar, bıçaklanıyorlar, işte birçok şey geliyor başlarına. İşte bakın nedir bunlar? Bunlar kaygılı insanın hayatındaki edinmiş olduğu tecrübe sürecinin nereye gittiğinin bir göstergesidir bakmış olduğunuz zaman. Genelleme yapmanın böyle bir etkisi var. Fakat zihnimizin silme yeteneği de var bahsetmiş olduğumuz gibi. Biz bunları, uyarıcıları, dış uyaranları doğru şekilde yorumlayarak, onlara bu çapaları doğru şekilde atarak, e, sağlayabiliriz. Toprağa elma ağacı isterseniz elma tohumu ekersiniz. Fakat, e, oraya armut ağacının tohumunu ekmiş olduğunuz zaman, armut meyvesinin tohumunu ekmiş olduğunuz zaman, e, bir süre sonra onu değiştiremezsiniz. Yeni bir tohum ekmeniz gerekiyor. Bununla uğraşmamak ve zaman kaybetmemek adına işte baştan ne yapacağımızı bilir ve bu bilinci elde edersek hem zamanımızı en iyi ve en verimli şekilde geliştirmiş oluruz, hem kendimize bu kadar işkence yapmamış oluruz, hem de hayatı gerçekten hakkını vererek her şeye rağmen biz mutlu olmaya çalışarak, doğru şeyler yapmaya çalışarak, yaşamın hakkını vererek sorumlusu olduğumuz şekilde en iyi şekilde değerlendirmeye çalışarak Zaten yapmamız gerekenleri yaparız. Gerisi bizim sorumluluğumuzda değildir. Bunun dışındaki şeyler bize bağlı değildir ve biz bunlardan sorumlu değilizdir. Başka insanların ne yaptığından veya ne yapmadığından biz sorumlu tutulmayacağız. Biz sadece süreçte ne yaptığımızdan sorumlu olacağız. Dış uyarıcılarımızı doğru yorumlayarak, hayatımızda olumlu şekilde katkısına e, bulunmasını sağlayarak, korkularımızla kolayca yüzleşip onlardan özgürleşip cesaret duygusunu da kazanacağız ve e, emin olun bu şekilde e, bir hayat sürmeye çalışan ve devam eden insanlarda bir liderlik ruhu da oluşacaktır. Bu liderlik ruhu da zaten bizi başarıya götürecek, istemiş olduğumuz hedefe, yere ulaştıracak e, güçlü bir aracıya dönüşecektir. Güzel tecrübelerimiz olsun hayatta, güzel deneyimlerimiz olsun. Yanlış yapma hakkımız olduğunu bilerek, mükemmel olmak zorunda olmadığımızı bilerek, hatalarımızdan dersler çıkararak, onlardan öğrenmemiz gerekenleri öğrenerek yeni bir deneyimle, yeni bir yorumlama ve farkındalık gücüyle devam etmeye e, başladığımızda, bu sürekliliği devam ettirdiğimizde daha doğrusu, bakın bakalım hayat eskiden gördüğünüz gibi, geçmişe dönüp bakıp da acı hissettiğiniz gibi size acı vermeye ve canınızı yakmaya devam edecek mi? Bunları da konuşalım isterseniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.